Evet. Bir önceki videodaki arkadaşlarla oynamaya devam etmeye karar verdim. Devam ediyorum. Aa, adına bakmadık. Adına bakmadık. Ne demiş? Ghost Event Crucifix'le Hunt'ı durduracağız. Fotoğrafını çekeceğiz. Adı Christopher Martin. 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 Okey. Artık cevaplamıyor kimse.
Elektrikleri aç.
Nice. Christopher değil mi? Christopher.
Christopher, where are you?
Hi Tup. Motherfucking
Christopher, are you here?
piece of shit, Chris.
Kemik var burada. Fotoğraf makinesi falan var mı?
Christopher, you're a piece of shit. Asshole. Motherfucking piece of shit. Asshole. You're an asshole, Chris. Asshole. Asshole.
Fotoğraf makinesi.
Onu kimse getirmemiştir herhalde ya ilk girişte.
Alıyorum alıyorum alıyorum.
Hemen mutfakta kemik.
You piece of shit. You fucking asshole. Show yourself. Give me a sign. Give me a sign. Ouija board garajda mı acaba? Asshole. Show yourself. Fazladan ayak sesim var yok. Arkadaşın ayak sesi. Ouija board garajda var mıydı? Üst katta hiç yok. Hi.
Bakmadım ama bir bakayım.
Kemiği çektim.
Are you here? Show yourself.
Adı neydi ya?
Christopher Martin. You piece of shit. Show yourself. You asshole. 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 Allah Allah, hiç ses vermiyor ya. Ayak sesi falan duyamadım hiç. Are you here? Piece of shit.
Where are you?
Piece of shit. Evi tavaf ettik, şey yok hocam.
Where are you? Are you upstairs?
Yalnız bütün videom şey ya. YouTube böyle otomatik inceliyor ya. Bütün videoda şey piece of shit, piece of shit diyerek geziyorum.
Where are you?
Motherfucking falan diyorum sürekli.
Telsizle konuşmuyor ya.
Allah'tan dilimiz şey. Burada freezing temperature Bodrum'da. Arkamda yürüdü. Tam şalterin olduğu tarafta.
Are you downstairs?
Are you here? Beraberken konuşmayabilir. Where are you? Are you here? How old are you? Are you here? Are you friendly?
Are you friendly? Bir beni yalnız bırakmanızı rica edebilir miyim? Emin olmak için şeyden. Spirit Box'tan. Yüklenmesi uzun sürüyor.
Ben defter alıyorum bu arada.
Are you here?
Belki yazar.
How old are you? Are you friendly? Sürekli yere bir şeyler atıyor. Are you friendly? Are you here? How old are you? Bence Spirit Box'ı tamamen eleyebiliriz. Yani tüm Bodrum'da gezdim. Yere çok fazla...
Telsizde de cevap vermedi.
Aynen Spirit Box. Aynen. Ona cevap vermedi.
Ha, okey.
Sürekli yere bir şey atıyor ama burada. Yani Jinn olma ihtimali var. Poltergeist olma ihtimali var. Bir de Oni olma ihtimali var.
Defter koydum.
Tamam.
Can you write? Give us a sign. Can you write something?
Show yourself. Burada parmak izi bulmamız zor olacak Poltergeist falansa. Çünkü bir tek kapı var. Bir de Ghost Orb bakalım.
Give us a sign.
Bir de sen dene şansını. Aa, atak. Kaç kaç. Dolap var yakınında. Dolaba kaç.
Kaçtı.
Benden bayağı uzakta bu arada. 1 TB HDD dediğin şey var ya. Oyun yavaş yüklenmesi üzerinde sebeplerden biri.
Bitti mi?
Bu arada hızlı bitmedi mi atak? Bug'a mı girdi?
Hayalet küresi var.
Tamam, Ghost Orb'umuz var.
Yazmış yazmış yazmış. Kitaba yazmış.
Bitirdik o zaman.
Çıkıyorum.
Hayalet yüreği. Haç görevi ve hayaletin resmini çekin görevi var.
Yüreği yalnız tahminlerim arasında yoktu. Zor.
Şimdi yazı var. Diğerleri nelerdi?
Yazı freezing şey işte eksi derece Türkçesi.
Dondurucu soğukluk, hayalet küresi, hayalet yazısı.
Ha. Nasıl Türkçe oynuyorlar ya? Bunu da kapatın arkadaş.
Hayaletin resmini çekmemiz kaldı. Bir de haç kullanarak av modunu engelle kaldı.
Tamam, ben haç aldım bir tane. Gidiyorum. Bir de kameram var.
Ben de kamera aldım.
Kamera bende de var. Birimizden biri çeker artık.
İnşallah ataktan önce gösterir kendini.
Atak. Tek kaldım içeride. Kemiği almayı unutmayalım çıkarken. İçeride tek ben kaldım değil mi? Hadi be hocam be. Bitti mi lan? The bomb has been planted. Alt katta geziyor hala. Yemek odasının oralarda geziyor. Bitti. Bitti.
Tamam, şimdi resmini çekmemiz ve av modunu engellememiz lazım.
Av için şey yapacağım. İçeri atacağım bir tane haç.
Tamam, üç kişi de fotoğraf makinesi var. Üçünüzde de ben hariç.
Show yourself. Manifest yourself. Ya en zor görevi de bu işte. Fotoğrafını çekmek. Göstermiyor ki kendini. Manifest yourself. Show yourself. Show. Show. Give us a sign. Give us a sign. Yere bir şeyler atıyor sürekli. Şeyi kapatabiliriz ya bu arada. Spirit Box'ı niye açıyorlar sürekli ya? Show. Manifest. Manifest yourself. Manifest. Show. Are you here? Show yourself. Show yourself.
Are you here? Do not afraid from us. We are not gonna harm you. Show yourself.
Çalmaya çırpmaya gelmedik.
Are you here?
Sonunda gelebildim, yaşasın ve Phasmophobia.
Show yourself.
Tuza bastı.
Phasmophobia.
Are you here?
Sağ tarafta şurada yürüyor. Hop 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 hop. Çek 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 çek. Atak. Beni aldı. Lan ben atak olduğunu anlamadım.
Atak olduğunu anlamadım. Allah cezanı vermesin.
Okey. Hoşçakalın. Çektik galiba ya, ben çekmiş olabilirim.
Çektik çektik.
Tamam, 2-3 kere falan çekmişiz. Cesedi çekemiyoruz ya. Gerek değer kalmadı.
Öldüm lan. <laughs> Atak olduğunu anlamadım ben dedim. <laughs> Fotoğraf çekmeye çok odaklanmıştım.
Evet, Burak ölmüş. Fotoğrafını çekmişiz. Haç kullanamamışız.
Haç etkilemedi herifi ya.
Yani
Haçı oraya bıraktı aslında ama.
Olmadı. Yapacak bir şey yok. Hadi kapatın gidelim.
sanırım tam avlanırken üstüne falan atmak gerekiyor gibi bir şey de olabilir.
Yok yok. Öyle değil, öyle değil. Gel sen gel. Öyle değil.
I have no idea ama bence başarılıydık.
Evet.
Burada videosunu bekletmeyelim. <laughs>
<laughs> Çok iyi çocuk.
Seçtiysek.
Çok iyi çocuk. Halden anlıyor.
Tamam, ben seçtim.
Seçtim ben de. Devam edebiliriz.
Videosunu bekletmeyelim de. <laughs> Ben sağa attım ya şey. Gazel mor olmuş lan. <laughs> Oğlum sağ tarafta haç vardı. Etkilemedi haç. Solda da vardı, sağda da vardı. Neyse, fuck it. Ben ghost olduğunu anlayamadım. Atak olduğunu anlayamadım. Yani siz de anlamamış olabilirsiniz. Hepimiz fotoğraf çekmeye odaklanmıştık orada ama. Neyse, elinize sağlık. Teşekkür ediyorum.
Biz çekip kaçtık yani. Eyvallah, biz teşekkür ederiz.
Ben çekiyordum.
Sen de eline sağlık.
<laughs> Hadi iyi akşamlar herkese. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Baş baş.